RePie Portföy Altın Katılım Fonumuz RJG, aktif fon yönetimi prensibiyle faizsiz finans kapsamında sahip olduğu icazet belgesi doğrultusunda altın fiyatlarının getirisine paralel getiri yaratmayı hedefleyen fonumuzdur. Fonun son 6 aylık getirisi TL bazında %25'tir. RePie Portföy RJG fonumuzun eşik değeri %95 BIST KYD altın fiyat ağırlıklı ortalama endeks ile %5 BIST KYD 1 aylık kar payı TL endeksi olarak belirlenmiştir ve fonun risk değeri 7 üzerinden 6'dır. Fonun hedefi katılım esaslarına uygun olarak altın bazında yüksek getiri elde etmektir. Fon toplam değerinin minimum %80'i borsada işlem gören altın ve altına dayalı para ve faizsiz nitelikli sermaye piyasası araçlarından oluşur. RePie Portföy bünyesinde yer alan menkul kıymet yatırım fonlarımıza TEFAS üyesi kurumlardan ulaşabilirsiniz.